Ee, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yanımda Beyz var. Bugün size yeni bir parkuru göstereceğim. Tabii ki de ilk parkurdu. Bildiğiniz gibi benim bir tane videomda iki tane Roblox oyunu oynamıştık. Birini sakın oynamayın demiştim. Siz de kesinlikle oynamayın. Bu parkuru oynayabilirsiniz.
Aa!
Çünkü güzel bir parkur haritası. Yani. Ama, ama bir de ne biliyor musunuz? Böyle önünüze sinir boz, bozul, sinirle bozulsun diye ne yapıyorlar biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Böyle reklam çıkartıyorlar, biz de o sırada ölüyoruz.
Böyle arkadaşlar bu bir şey çıkıyor böyle. Bir de cancı falan çıkıyor. Onlardan dolayı ölüyoruz.
Hı hı. Tam geçmişken ölüyoruz yani.
Ya yine ben geçemiyorum. Gelemiyorum. Evet.
Biz bazen ay beş nereden çıktı? Arkadaşlar bazen bazı hilelerim de var biliyor musunuz? Neyse.
Ya yeter. Geçemiyorum. <laughs>
Hı.
O geçtim sonunda.
Şimdi ben de.
Neredesin dedim sen?
Oo bakayım. altmış dokuz.
altmış dokuzda mısın? Ben kaçtayım?
Bakalım. altmış yedi.
altmış yedideysen ben de geliyorum.
Şimdi altmış, biliyorsun altmış sekiz.
Sen kaçtayım? Ha, altmış sekizdeyim değil mi?
Hı hı. Beliz, oyuna birisi girdi daha birinci level'da. Zaten oyuna ilk giren birinci level'da.
Ha, ben kaçıncıdayım şu an?
Ha, altmış dokuz. Ben de aynı level'dayım.
Ha, sen, sen de mi altmış dokuz?
Hı hı.
Yo, sen altmış yedi. Aa, aynı level'daymışız. Aa, yeter be.
Ya Beliz ya, değmeden ölüyoruz değil mi?
Evet, şu an sinirim bozuldu. Ya zıplama çocuğu da sinirleniyorum ama ölüyorum.
Öf. Arkadaşlar bu arada sizlerle konuşmuyor olabilirim bakayım.
Ya ölüyorum ki sakin.
Bak yine geldi. Yine geldi.
Bak yine öldü de kalbimde küçük diye öldü. Şu an ben de öleceğim biliyorum. Ama bu nasıl parkur? Ya bu par arkadaşlar bu parkur yapanın ismini falan biliyorsanız onu döveceğim evine gidip.
Ya da siz yaptıysanız
Şöyle arkadaşlar.
siz, siz yaptıysanız bir daha bu videoyu izlemeyin yani.
Arkadaşlar gerçekten bu şey sinirimi bozuyor şu an.
Evet, iğrenç bir parkur. Yani güzel bir parkur ama.
Aa, şuna beni bekle.
Yok.
Aa, bıktım be.
Keşke şu, keşke şu şekerlerden olsaydı.
Yarısında ha. Of, bıktım.
Oo iyi. yetmiş ikideyim.
Ya yeter ama.
Ba- arkadaşlar bazı parkurlarda direkt koşarsanız hiçbir şey olmuyor.
Ya.
Hı.
Of. Ya geçemiyorum.
Aa, ne yapacağız? Öf, desene baştan bu sütten geçiyorsun diye. Ben de daireler, şekerlerden geçmeye çalışıyorum.
Ya ama delirmeden ölüyorum ya.
Bana da oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlangıç noktası burası.
Ya yeter.
Oo, portalla ışınlanmak güzel değil.
Ya yeter ya.
Neyse. Şu an kaçıncı level'dayım?
Of.
yetmiş yedideyim.
Sen beni hiç beklemiyorsun şu an.
Çünkü pro olmaya çalışıyorum. Aa, ve düşüyor. Aa!
Of. Yeter. Geçemiyorum. Sonunda geçtim. Sen hala yetmiş yedidir.
Hı hı. Ve geçiyorum yetmiş yediyi. Açık.
yetmiş yedi.
Hı hı.
Ben daha yetmiş sekizeyim.
<gasps> Deli çok zor bir parkur.
Çok zor bir yer denir ona yine. Parkur değil. Parkur zorsa parkur zor değil. Çok zor bir parkur diyecek. Bir tane bir yer zorsa ona bu yer çok zor diyeceksin.
Of. Neyse anladım zaten.
Benim gör. Ya niye yetmiş üçte yok? Hmm. Ya.
Bakalım.
seksen yedide yetmiş. Aa seksen üç.
yetmiş. Oha.
Sekiz.
seksenim.
Ben daha yetmiş dörtteyim. Of, bıktım artık.
Aa, seksen birdeyim.
Ya.
Ne yani?
Ya.
Deli? Buraya nasıl geçeceğiz? Ha, duvarlara değiyorum şimdi.
Ya ama ben orayı nasıl geçeyim? Nasıl? Of, bu oyun beni bıktıracak mı?
Aa, bu parkur çok zor.
Karnım ağrıdı.
Hı.
Bıkmaktan karnım ağrıdı, yeter be.
Arkadaşlar şu an parkur pro olduğum için herkesten Herkesten ve Hira Pro Parkur için bir tane like istiyorum herkesten.
Ya ben de bir yaklaşıyorum sana. Bakayım kaçtayım?
Bakalım. yetmiş yedi.
Ben birazcık yaklaşıyorum.
<laughs>
Yine benim seksen. Sen kaçtasın ya?
Ne bileyim. seksen.
Sen seksen ikide bekler misin?
Ve şu, şuraya çok sinirim bozuldu. Buraya geçeyim de seni bekleyeceğim.
Sen seksen üçte bekleyeceğim değil mi?
Hı hı.
seksen sekiz.
Hı. Oo.
Sonunda seksen sekiz. Aa! Ay ben bunun böyle bir şey olduğunu bir...
Bana da oldu. Hep aynı yerden gitmiyorsun. Farklı yerlere gitmek zorundasın.
Bak çok doğru. Ya ben buraya geçemeyecek miyim acaba? Geçemeyecek miyim acaba? Bu nasıl bir konuşma şekli? Ya yeter! Yeter! <laughs> Bıktım sandım. Bu nasıl bir parkur? Ay ay ay.
Bana da oluyor. Ay bekle, video çekiyoruz.
Yine fark ettim. <laughs>
Neyse.
Ben seksen...
Şimdi arkadaşlar şu parkuru bir geçiyorum.
Ya beni bekle artık.
Yok. Şu parkuru geçiyorum.
Yeter.
Sonra sizlere tekrar dönüyorum.
Ben diyorum bana.
Arkadaşlar sonunda geçtim. Yani.
Ha, artık bekle beni seksen beş.
Evet.
Ben seksendeyim zaten şu an.
Bakalım.
Gelirim şimdi iki dakika canım. Dur nerede?
Oo.
E ben seni göremiyorum.
Çünkü ben senden uzaklardayım. Ve arkadaşlar geçemiyoruz.
Dur bir de ben seksen birdeyim zaten.
Tamam. Bir saniyemi bekliyoruz, bir saniyemi.
Yine sen seksen altıya bile gelmişsin bile.
Evet.
Ben,
Oha! Bazen seni beklemekten canım sıkılıyor. Geçiyorum direkt. <gasps> Arkadaşlar bir dakika. Umarım almamışımdır. Of almışım ya. Arkadaşlar bir şey göstereyim. He tamam deyince ölüyormuşuz. Neyse o parkurlardan yine gösteririm sizlere.
ben seksen birdeyim ya. Beni beklesene artık. seksen yedide.
Bir saniye.
Zaten şimdi seksen ikideyim. Ya yeter ama. Yeter. Geçmem gerek seksen iki. Oo.
Oha! Beş, ay, arkadaşlar size sır dediğim buydu. Bazı yerlerden direkt koşarak geçebiliyorsunuz. İsterseniz göstereyim.
Tamam.
Pow!
Ya bir durur, durur musun?
Pow! Neyse. Yine de işimizi sağlama alalım. Birazcık hop zıp yapalım.
Ya Sana. Vay ya sen çok kötü bir arkadaş.
Hmm.
Hiç beklemiyorsun ya.
Oha doksandayım.
Ya ya bekler, bir insan bekler ya. Of. Sen nasıl bir arkadaşsın ya?
Güzel bir arkadaşım.
Hayır kötüsün.
Ya.
Kötüsün. Ya
Neyse arkadaşlar yine bir durdurdum. Bir susadım da su içmeye gittim. Beş dediklerini duyuyorum.
biliyorum zaten arkadaşlarımız duymasın diye böyle söylüyorum. Ay. Of yeter. Of. Artık yeter. Ya. Ya yeter ya.
Öf.
Of, çıkıyorum.
Ay anneciğim.
Ne ne?
Sana demiyorum.
Kime diyorsun?
Sence arkadaşlar diyor olabilir miyim?
<laughs> Ya uçtum. Gülesim var ama gülmek de istemiyorum çünkü bu ciddi bir şey. <laughs>
Yo, parkur o kadar da ciddi değildir. Neyse.
Ay ben çıkıyorum. Ay ben
Hmm. Arkadaşlar tabii ki de bundan sonra bir tane de ağzı girmelik parkur oynayacağız. O tabii ki de az olacak. Çok fazla olmayacak.
çıkıyorum. Tamam da biz bu parkuru bitirene kadar biz gideriz zaten. O yüzden ben çıkıyorum. Çıkınca zaten o şey checkpoint aldığımız yerden başlıyor biliyor musun?
Bilmiyorum. Bir deneyim ya.
Ben önden çıktım şimdi.
Arkadaşlar çıktık. Bir deniyoruz. Umarım öyle olur. Bakın.
İnşallah o kadar emeğimizi de harcamış olmayız.
Hı hı. Hayır. Na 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 na. Neyse. Arkadaşlar gidiyoruz. Korkarak gidiyorum. Siz bir bakın.
Siz bakın. Bakalım. Oh.
Bak bak şey çek, checkpoint'ten başlıyor.
Hı hı. Ama bazı parkurlarda bu uzun parkurlarda bu yok. Yani kısa parkurlarda bu yok. Diyorlar ki sonuçta kısa yani baştan başlayabilirler.
Ay ben şuradan çocuk oyunları yükleyeceğim burada. Yani aklım falan görüşürüz.
Oha! Ya ben bu, buradaki checkpoint alıyorum. Arkadaşlar hoşçakalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.